Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere kafesimi ve kuşlarımı, yani güvercinlerimi tanıtacağım. Kısa bir tanıtım videosu çekeceğim. Öncelikle şöyle kümesimin kümesimi göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kümesimde hep farklı farklı kuşlar var çünkü çoğunluğu avariden gelmedir. Ben de avariden gelen kuşları biriktirip hepsini birbiriyle eş yaptım. Farklı farklı melez yavrular çıkmasını sağlamak için. Bir dahaki videomda inşallah yavruların yarısı, şu an dört tane yumurta var. Çıkan melez yavruları size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kuşlarımı göstereyim. Arkadaşlar toplam on üç tane güvercin var bende. Şöyle mavi Almanla beyaz Mardin eş. Şöyle posta, onun eşi yok şu an. Şöyle İstanbul bangosuyla fındı, beyaz fındığın yavrusu kırma. Daha yavru bu arkadaşlar. Şöyle. Burada bir tane siyah ısparta. Çakmaklı, fındık, Arap kelebek. Yukarıda Bursa oynar var. O daha yeni geldi arkadaşlar avariden. Onu bir tanesiyle eş yapmaya çalışacağız. Şöyle burada yumurtada yatan İstanbul bangosu. Burada Arap Mardin, yo, mavi Mardin burada. Erkek o arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sadece tanıtım amaçlıydı bu video. Bir dahaki seferde çıkan yavruları göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.